Tanesi bu. Ama e, bizim toplum şunu bilmeli. Yani Batı'dan bizi çok önyargılı bir şey var. İsterse laik olsun. Yani İslami bir kaygısı olmasa bile adı Ayşe, Ahmet, Mehmet olduktan sonra ya da bir Müslüman kendisini Müslüman tanımlıyorsa bir kere Batı'dan kaynaklanan bir ötekilik var. Yani o kendisi hiçbir zaman e, o şeyden, cendereden çıkamaz yani. Batı'nın bakış açısıyla bakıldığı zaman. Her ne kadar onlara yaranmaya çalışsa bile <clears throat> çok zor. Onun için e, bunu bilerek biz dünyaya söyleyecek olduğumuz sözümüzü aynı zamanda muamelemizle beraber e, Şadi Sadi Şirazi der ki doğru e, yanlış üslup doğru sözün celladıdır der. Yani yani eğer üslubunuz yanlışsa ya onu gece gündüz Kur'an okusan fayda etmez yani.
Çok doğru bir tespit.
Onun için üslubun da e, sözünle uyumlu olması lazım o anlamda.
Çok önemli. Şimdi hidayet e, yolculuğunda finale ulaşmış diyelim. İşte Kim Vakfı'nın çalışmaları üzerinden hidayetle tanışmış insanlar var. Onların mesela yaşadıkları anılarla alakalı mesajları, efendim açıklamaları falan var mı hiç aklına gelen?
Yani olmaz mı? Bir sürü var. Ee, özellikle Ramazan zirve.
Hmm.
E, çünkü Ramazan'da otuz gün boyunca turistlerle iftar yaparız biz.
Hmm.
Camiden seçeriz turistleri. otuz gün boyunca
Her camide mi?
camide yapmıyoruz. E, vakıfta yapıyoruz ama camilerden, dışarıdan ya da bir şekilde turistleri seçiyoruz.
Hmm. Camiden seçiyorsunuz. Hmm.
Yani ilgili olanları, makul olanları onları davet ediyoruz. İftar işte onlar için çok sıra dışı bir şey yani. Akşama kadar o, o aç duruyorsun, su yok, yemek yok. Nasıl bir şey yani bu, ne yapıyorlar orada? E, turistlerle beraber vakıfta namaz kılarız. O, şey özür dilerim, iftar e, anını hazırlanır orada koşturmaca çocuklar, orayı görseniz de arı e, şey gibi, kovanı gibi. E, herkes hazırlanır, işte ezan okunur. E, o e, herkesin bir görev sorumluluğu vardır orada. Gönüllüler, hepsi gönüllü orada. Onlar işte e, şeyleri anlatırlar İslam hakkında. Orası da bir davet tebliğ e, şey. Bir de her perşembe akşamı normal hmm. rutin iftar bu akşam gibi. İftar günümüz var bizim.
Ha, mesela bugün de var.
E, iftar,
Hmm. O zaman mübarek on bir aylarda her perşembe iftar var.
tabii her perşembe hmm. iftarımız oluyor.
Cumartesi de kahvaltı var.
Cumartesi kahvaltı halka açık günü. Her gün e, yani misafirlerimiz oluyor. Onun için kesintisiz ikramlarımız oluyor. Ama turistlerin e, geldik Ramazan zirve ay demiştik. E, Ramazan'da e, Eğitim kamplarımız yoğun oluyor. E, gelenler mesela bu, o atmosferden sanki böyle Ümre'ye, biz Ümre'ye gideriz ya diyelim. Aynen oraya gelmiş gibi e, ezanlar duyuluyor sürekli. O da kulağına patlıyor. İşte oruç tutuyor. O devamlı oruç. İstanbul'da olduğu sürece oruçlu Ramazan'da. İşte İslami eğitim alıyor sürekli. Allah, peygamber, kitap şeyler, hayatın hakikatleri konuşuluyor orada. Yani namaz, teravih namazı gidiyorsun, ibadet yapıyorsun cami içerisinde, iftar yapıyorsun. Böyle e, onlar için çok sıra dışı bir şey. E, yani elhamdülillah ecdat bize eserler bırakmış, miras bırakmış. Sadece betonları, duvarları bırakmadı ki yani bunlar burada güzel baksınlar da e, ne güzel desinler diye değil bunlar. Bunların içerisine bir e, hani men ya'mure mesacidallahi var yani onun Allah'ın e, mabetlerini imar etmek, onun içinin yani e, insan ile yani inşa etmekten bahsediyor. İnsanı inşa etmekle bahsediyor.
Mescidin ziyneti avize değil, insan, değil mi?
Evet, evet yani neticede e, demir betonla e, övünecek değiliz.
Evet.
E, önemli olan oradaki o ruhu, o inceliği onlara verebilmek. O anlamda Ramazan zirve. Etkilendikleri şeyler herkesin çok farklı. Hikayeler mi? Ya dersin ki Allahu Teala bu kadar nasıl e, bu kadar çok e, her birinin hikayesi nasıl farklı farklı olabiliyor? Birbirinden farklı hepsinin, hiçbirisi bir diğerine çok benzemiyor yani. Çok acayip hikayeler var. O anlamda <clears throat> aslında belki e, dostlarımızı, e, kardeşlerimizi, abilerimizi, ablalarımızı e, vakfımıza bekleriz. E, buyursunlar, gelsinler, kendilerini misafir edelim. E, yapılan çalışmayı yerinde anlatalım kendilerine. E, nasıl e, yapıldığı, bizim kendi gençleri varsa, yabancı dil bilen bizim gençlerimizden bahsediyorum, varsa e, buyursunlar, gelsinler. Diğer kardeşleriyle beraber e, orada turistlere e, basit bir anlatımdan, zaten eğitimlerimiz videoludur zaten, e, sınıf eğitimi değil. Daha sonraki e, seminerler e, şeyden devam ediyor ama normal eğitimler videodan devam ediyor.
Hı hı.
Bu şekilde gelsinler gençlerimiz. Yabancı dil şart aranıyor. Yabancı dil bilmiyorsa da gelsin ziyaret etsin, bir çay kahve içer. Ee, belki o e, duyguyu, o maneviyatı, o cami içerisindeki atmosferi yaşarlar orada. Aslında keşke imkan olsaydı cami içerisinde bu işi nasıl yaptığımızın da e, görsel olarak anlatsaydık.
Hmm. Görsel sunum yapabilseydik. Hmm. Üstad, şimdi zamanımız da daraldı. Bir soru soracağım. Mesela misyonerlik çalışmaları var.
Hı
Bizim hani misyonerlik diye ifade ettiğimiz bir çalışma var. Bizim de davet çalışmalarımız var. Şöyle birkaç maddede misyonerlikle davet çalışmaları arasındaki temel farklar nelerdir?
Temel paradigma şu.
Onların ana çabası ne? Bizim gayretimiz neye dayalı?
Onların ana çabası aslında e, ana paradigmamız şu.
Hı.
Biz kimseyi Müslüman etmekle mükellef değiliz.
Hı.
Haşa böyle bir şeye soyunduğun zaman zaten sen çizgiyi aşmışsın. Sen kimsin yani? Birisini Müslüman edeceksin. Bu Allah'ın elinde olan bir şey. Ama bizim elimizdeki şey sadece belli ma unzile ileyk, yani Allah'tan sana indirileni e, sadece tebliğ etmekle, anlatmakla, yaşamakla ve anlatmakla mükellefsin orada. Hal lisanıyla, kavl lisanıyla anlatmakla mükellefsin. Bizim temel şey, biz de bir misyonu ile yapıyoruz bu işi.
Tamam.
Siz bir misyon ile oradasınız. Herkes bir misyon ile bir yerde yani, bir sorumlulukla bir yerde yani, bir görevle bir yerde. Ee, ama bu bunu misyonerliğin içine koyamazsın.
Evet.
Yani çünkü senin elinde olan bir şey değil o. Ama diğer tarafta e, o kendisinin bir e, e, kazancı olarak görüyor onu. Karşılığı biz bilmiyoruz. Hiçbir şeyden haberimiz yok. Haşa belki Müslüman olsa dahi bende bir kibir ya da gurur ya da enaniyet ya da başka bir hastalıktan dolayı belki hepsi zıddına hizmet etti. Ateşini artırdım mesela. Bilmiyoruz, Allah korusun. Onun için bu işlerde ihlas çok önemli. Yani Allah'a ait olan bir e, yetkiye e, senin e, bulaştığın anda, yani kendini ona şey gördüğün anda haddini aştın, zıddına döndün, zıddına hizmet ettin.
Haddini aşmış olursun.
Yani Allah muhafaza.
Ve hiçbir menfaat beklemiyoruz. Asla.
Hiçbir ya bu dünyada hiçbir menfaat bekleyemezsin. Bir karşılık bekleyemezsin. Senin elinde de bir yetki kesinlikle yok yani. Bunu bunu buna iman edeceksin. Sadece bana bir nasıl ki Resul yani Allahu Teala'dan almış olduğu mesajı aktarıyorsa kimsenin imanına o da tesir edemiyor yani. Peygamber dahi yapamıyor bunu. Sen kimsin yani? Ee, Bizim görevimiz sadece Allahu Teala'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyelim diğer peygamberler aldığı mesajları nasıl halka anlat bizlere kadar gelmişse bizde de sadece aynen o şeyin bir e, halkanın bir üyesi olarak, bir sorumlusu olarak, o anlamdaki sorumlusu olarak biz de bize indirileni, bizden sonraki mirası aktarıyoruz onlara.
Evet.
Yani ve te'kulûne turâse eklenle ma yapmıyoruz orada. Yapmamalıyız daha doğrusu. Ona sahip çıkmalıyız. Çünkü mirası yiyenler sanki geçmişten gelen bir mirası yemiş gibi. Halbuki o senin değil ki.
Sonrakilerin, sonrakilerin hakkı.
Hak edişi. Evet.
Sen onu nasıl yersin yani? Yani oradan geldiği zaman senin olmuyor ki. O öyle su akıyor. Önünü açacaksın gidecek. Yani e, o anlamda e, herkesin hikayesi, bazıları ağlayarak, bazıları gülerek, bazıları ne bileyim bağırarak şehadet getiriyor. Her birinin şeyi farklı, e, hikayesi farklı. Her birini bu hidayet e, aşamasına, noktasına, e, kararına getirinceye kadar yaşadığı şeyler, süreçler farklı olabiliyor. Hidayetten sonra çok sıkıntılı bir mücadele içerisinde olanlar var. Yani burada özel şeyler de olduğu için anlatamıyorum her şeyi ama yani ne bileyim e, yurt dışında olduğu için yani tüm adamın, çocuğun babası general bir ülkede, kuzeyde. Çocuğu hapse attırıyor, aldırtıyor, şey yapıyor.
Hmm.
Ama daha sonra öğrendim ki e, babası evinin işini, geçimine bayağı para kazanıyor, şey yapıyor çocuk şimdi. Babasıyla muhabbetini düzeltmiş çocuk. Bak, aile içerisinde çocuk diğer çocuklardan farklı olarak terbiye, ahlak, davranış, kötü bir huyu yok yani. Kötü bir şeyler yapmıyor. Babası bunun fark ettikten sonra aile içerisinde bir barış ortamı oluşmuş.
Hmm. Güzel.
Yani
Demek ki yaşam tarzımız işin püf noktası.
abi muamele, yani tabii muamele çok önemli.
Muamele. Muamele.
Çünkü e, yani iman amele yansıması lazım da yani.
Çok doğru. Allah razı olsun.
Amin cümlemizden inşallah.
Allah-u Teala yolunuzu açık etsin.
Hepimizden inşallah.
Ziyade olsun.
Allah razı olsun.
İnşallah rızayı rıdvana ulaşırsın.
Cümlemiz inşallah Rabbimizin rızasına nail olacak amelleri işlemeyi de Allahu Teala bizlere nasip eylesin.
Amin.
Yani bu da bir Rabbimizin lütfu bizlere.
Amin. Öyle.
Çünkü e, yani çok paran olur, hacca gidemezsin. Hani ne oldu, zenginlik lazımdı hacca gitmek için de yani olmuyor demek ya.
Yani. Veremezsin mesela. Mesela.
Paran olur, veremezsin.
Veremezsin.
Yani onu verebilmek de Allah-u Teala'nın ayrıca bir e, lütfu. Bugün bizler bu şartlarda doğduk, imtihan oluyoruz varlık içerisinde diyelim. E, bir de yokluk içerisinde imtihan olanlar var.
Ve şunu da söyleyelim. Çok paran vardır ama yiyemezsin. Depremde bırakır kaçarsın yani.
Diyemezsin.
Dün olduğu gibi.
Yani sadece parasını mı, elbisesini bile bırakıp kaçanlar oluyor yani.
Arkana hiç bakmazsın yani. Evet. Aynen. Evet.
Allah muhafaza.
Evet. Ee, burada inşallah noktalayalım. İlerleyen zamanlarda yine Kim Vakfı'nın çok farklı yönlerini e, müsait olursak görüşürüz, konuşuruz.
Belki bir gün e, sizleri de misafir ederiz. Yerinde e, olur mu bilmiyorum. E, çünkü orada e, Bir şey yerinde görmek e, çok daha farklı bir şey. Yani Arapçada bir söz vardır. E, görmek duymak gibi değildir yani. Duymak şey duymak görmek gibi değil.
Mutlaka.
Yerinde görmek daha başka bir e, tesir eder insana. Dediğim gibi eşler, dostlar, arkadaşlar, abiler, amcalar, ablalar buyursunlar, gelsinler. Kim Vakfı'nı Süleymaniye'de ziyaret etsinler, e, dinlesinler. E, canlar, ailelerinde ya da çevrelerinde dil bilen gençler varsa onları bize yönlendirsinler.
Yönlendirsinler.
Onlarla tanışalım. E, onlar için bulunmaz bir ortam.
İnşallah. Evet. Çok değerli izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Şimdi harika, beni çok etkileyen bir söz var. Derler ki insanlara gözden tohum ekersiniz, kulaktan sularsınız. Yani insanın ahvali, hayat tarzı, davranışları, ahlakı, uygulaması, pratiği çok önemli. Zaten bütün rasullerin en çok efendim insanlar nezdinde hayran bıraktıkları ve efendim hayatı değişime sokabildikleri alan da burası. Bu bağlamda biz hem kendi insanımızın buna ihtiyacı var, hem de buna yabancılaşmış batılı insanların ve gayrimüslim dünyanın ihtiyacı var. Bize düşen inandıklarımızı iyi anlamak ve öğrenmek, onu hayata taşımak. Bu bağlamda çok harika bir çalışma yapan bir vakfın bu akşam çalışma alanlarıyla alakalı bir bahis açtık. Ee, İnşallah hayra vesile olur. Zaten arz üzerinde hepimiz yaşıyoruz. Rabbimizin tahsis etmiş olduğu bu alanda hepimiz defterimize bir şeyler yazıyoruz. Öte alemde nasıl bir defterle karşılaşmak istiyorsak ona göre yaşayalım diyorum. Ee, bizi takip ettiğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Başka bir haftanın hasbihalinde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.